Merhabalar herkese. Bugün sizlerle Bitcoin'in bu sert hareketlerini ve piyasanın bundan nasıl etkilendiğiyle alakalı fikirlerimi, düşüncelerimi paylaşacağım arkadaşlar. Şimdi videoya başlarken şöyle başlamak istiyorum. Bakın arkadaşlar, benim kendi düşüncem, arka planda gerçekten büyük entrikalar dönüyor Bitcoin ile alakalı. Yani bu Bitcoin'i sanki bir batan gemiymiş gibi gösteriyorlar şu anda. Dünkü videomda da bu örneği vermiştim zaten, batan gemi malları örneğini. Yine bahsedeceğim fakat yani gerçekten Bitcoin'i bir batan gemiymiş gibi gösteriyorlar. Ve bu işte batan geminin mallarını satanların da mallarını ellerinden alıyorlar arkadaşlar. Direkt bak, hiç acımadan siz satıyorsunuz ya, anında ellerinizden alıyorlar. Bakın mesela 32 bine kadar indirdiler. Burada yani kimler ne mallar sattı arkadaşlar. Bakın burada aslında bu iğnenin bu kadar hızlı atılmasının sebebi de insanların stoplarının patlaması aslında bir yandan. Neyse, onlara bizi geçmeyelim. Fakat yani bu malları nasıl elinizden topladılar? Adam 30 binden nasıl topladı elinizden? Yani görebiliyorsunuzdur herhalde. Her neyse. Şimdi arka planda ben entrikalardan falan bahsettim ya az önce. Ona geçmek istersek yani arka planda gerçekten çok güzel entrikalar dönüyor bence. Yani size kripto paraları batan bir gemiymiş gibi gösteriyorlar. Sonra o elinizdeki malları batan geminin mallarıymış gibi ucuzdan alıyorlar. Tamam mı? Aradan zaman geçiyor. Aynı malları sana, ya batan geminin malları diye sattığım malları 2 katına, 3 katına sana bir ay sonra, belki 2 ay sonra, belki bir yıl sonra satıyorlar. Ya şunu da söyleyeyim, yani ekleyeyim bunun sonuna. Batan gemiyi ilk önce fareler terk eder diye de bir laf var arkadaşlar. Yani bu lafın aslında anlamı farelerin bu işte gemileri çok iyi tanıdıkları için batan gemiyi önce geminin batacağını anlayıp terk etmeleridir. Fakat ben burada bu lafı bu anlamda kullanmıyorum. Yani anladınız siz benim ne anlamda kullandığımı. Ya biraz yani cesaretten bahsediyorum aslında. Yani biraz inançtan bahsediyorum. Ben geçenki videolarımda neler söylemiştim? Yatırım mantığından bahsetmiştim. Sen şimdi geliyorsun, bir paran var senin. Paranı kripto paralara yatırıyorsun değil mi? Bu bir yatırımdır. Çok güzel, yatırımını yaptın. Fakat insanlar yatırımlarını neye yapar arkadaşlar? Senin değerleneceğini düşündüğün değerlere yatırımlarını yaparsın sen. Yani sen burada Bitcoin'e gelmişsin. Mesela burası neresiymiş? 58 bin dolardan yatırım yapmışsın değil mi? Sen şimdi 58 bin dolardan yatırım yaptıktan sonra senin paran buraya düştüğünde sen bu parayı satarsan senin yatırım mantığından ne anladım ben yani? Sen o zaman niye yatırımını yaptın? Sen madem güvenmiyorsun yatırım yaptığın bu değere, ya değer yatırımcıları diyoruz yani. Sen bu değere güvenmiyorsan neden yatırımını yaptın? Ben bunu soruyorum size şimdi. Mesela şuraya şey yazarsak eğer, Altının grafiğini açarsam, şunu da kapatayım hatta. Bakın şimdi. Mesela benim de altında yatırımım vardı. Örnek veriyorum. Geçen sene vardı. Satmamıştım. Bakın ondan sonra nasıl sert bir şekilde düştü yani. Buradan altın şurada baktığınız zaman 540 liraya kadar çıkmış altın değil mi? 540 lira. Bakın burası neresi? 9 Kasım 2020. Bak 9 Kasım 2020'de altın 540 lira. Ertesi gününde altın 458 lira. Ertesi gününde bak. Bak burada altın 540 lira. Aradan bir gün geçiyor. Aradan bir gün geçiyor. Altının fiyatı 477. 477. Hatta aradan 2 gün geçiyor şurada. 2 gün geçiyor. 460'a kadar düşüyor altın. Şimdi sen altın yani milattan önce 2000'li yıllardan beridir bütün insanlığın çok değer verdiği, insanların çok değerli olarak bulduğu bir madenin ve devletlerin bile rezerv olarak sakladığı çok önemli bir madenin bu kadar bir günde düşüşünden etkileniyorsun da, yani Bitcoin daha yeni çıkmış, insanların ağzında, herkesin ağzında başka bir şey. Bunun böyle düşmesinden niye korkuyorsun? Yani altın bile bu kadar düşüyor. Bak mesela altın buradan düştü. Şuradan şuraya kaç gün geçmiş? Bakalım hemen. Şuradan şimdi yeni toparlıyor. Yani 195 gündür altın daha eski haline gelemedi. Bak 195 gün önce düşmüş altın. Düşmeye başlamış. 195 gün olmuş, hala eski haline gelememiş. Fakat bunun bu kadar uzun sürmesinin sebebi de tabii ki bu altın olmasından kaynaklı. Yani <clears throat> bu altını böyle herkes oynatamaz arkadaşlar. Hadi Bitcoin'i falan oynatıyor böyle Elon Musk falan. Gelsin bakalım altını oynatsın. Oynatabiliyor mu? Biraz sıkar yani altını oynatmak, öyle kolay değil. Devletlerin rezervi olarak tutuyor diyoruz. O yüzden bu altını böyle Elon Musk gelip de tweetle oynatamaz yani, onu söyleyeyim. Her neyse. <clears throat> Şimdi altın böyle yükselişe geçtiği zaman ne oluyor? İnsanlar diyor ki altın yükselişe geçti. Garanti de bir değer altın. Yani ben altına paramı koyayım. Zaten batmaz, bizi batırmaz, paramızı sıfırlamaz, bir şey olmaz. Ama kripto paralar öyle mi işte? Ben 1000 lira atarım. Ertesi aradan 2-3 gün geçer. İşte 1000 liram 500 lira olur. Altının böyle bir riski yok gibisinden. Altına yatırımlarını yapıyorlar. Tabii altının böyle yükselişe geçmesi kripto paralardan da para çıkışını arttırıyor. Bunun da bir faktörü var arkadaşlar. Yani bunları bilelim lütfen. Ama dediğim gibi altın bile böyle düşüşler gerçekleştirirken sen Bitcoin'in şu düşüşünden korkuyorsan eğer, ki korkman çok mantıklı. Hiç korkanları şey yapmıyorum. Yani gerçekten ben de korktum. Hala da korkuyorum. Bir korku var fakat bu korku beni kesinlikle yani bir şeye atmaz, anladın mı? Nasıl söyleyeyim? Beni bir umutsuzluğa atmaz. Her neyse. Şimdi mesela dedim ya Justin Sun çıktı söyledi ya da dedim mi hatırlamıyorum. Justin Sun 4145 tane BTC aldı. Bunu söyledi. İşte 54.000 tane Ethereum aldı. Çıktı. Bunu neden yapıyorlar? Şimdi adamlar bunu şu yüzden yapıyor. Bu haberi söylüyor sana Twitter'da.
Bunu gören adam da şöyle düşünüyor. Bu adam yani angut değil, bu adam işi bilmiyor mu? Biliyor. Yükseleceğini düşünmüş demek ki. 4000 tane BTC almış. Bunu gören adam da şimdi bu adamdan güven alıp, yani Justin Sun bile bunu yaptıysa diyor adam. Madem demek ki piyasaya inanıyorlar, buradan döneceğini düşünüyorlar gibi bir algı oluşturmak istiyorlar. Helal olsun adama gerçekten. Ve tabii bunun bir sebebi daha var. Yani adam şimdi buradan düşmüş. Adam diyor ki bu 38 bin dolara düşmüş. Ben bunu daha bu fiyattan bulamam. Böyle de düşünüyor yani aynı zamanda. Bu 38 bin dolara düşmüş. Ben bunu daha buradan bulamam. Alabildiğim kadar alayım. Bir daha da buraya dönmez gibi de düşünüyor yani. Böyle bir ihtimal de var çünkü. Buradan gelir. Bak mesela şimdi biz 2-3 gündür neden bahsediyoruz? 200 günlük hareketli ortalamadan bahsediyoruz. Şimdi ne oldu? 200 günlük hareketli ortalamanın altında mum kapanışı geldi. Ben ne dedim? Bu mum kapanışı geldi. Mumun alt, pardon ya. Ortalamanın altına indiğimiz zaman zaten bunun altı uçurum dedim. Zaten ortalamanın altına fiyatının inmesi bile uçurumdan kendini atmasına sebep oldu. Ben dün videoyu çektim. Ondan sonra yani lanetmiş gibi bir anda kendini attı yani. Keşke o düşüşten sonra çekseydim videoyu dedim ama iş işten geçmiş oldu. Her neyse. Şimdi bu ortalamamızın altına düştü. Fiyatının bu ortalamasının altına inmesine bile dayanamadan kendini çok sert bir şekilde aşağı attı. Fakat tekrardan toparlıyor. Şimdi ilk mum kapanışımız geldi. Biz ne dedik? İkinci mum kapanışında gerçekten güzel şeyler olmaz. Umalım da bugünün gün kapanışı şu ortalamaya değsin arkadaşlar. Gerçekten bunu istiyorum. Bugünün gün kapanışı şu ortalamaya değsin. Değsin ama yani üstünde kapatması gerçekten çok daha güzel olur. <clears throat> Yani altında şu iki mumun altında kapatması hiç hoş olmaz diye düşünüyorum ben kendi adıma. <sighs> İnşallah olmaz diyeyim. Her neyse. Fakat şunu da söyleyeceğim bak. Dünkü videomda dedim ki Bitcoin isterse 24.000'e düşsün. Bu neden 24.000 dediğimi de birazdan açıklayacağım. Fakat isterse 10.000'e düşsün. Bu Bitcoin'i bir yerden arkadaşlar alırlar. Şak diye yukarı vururlar. Emin olun buna. Sen o şak diye yukarı vururken de nasıl şak diye aşağı vururken kaçamıyorsan da şak diye yukarı vururken de yakalayamazsın. Bu kadar basit. Yani sen müneccim değilsin. Benim müneccim videom da var. Aç onu izle. Müneccim değiliz biz arkadaşlar. Biz bazı şeyler görüyoruz, analizler yapıyoruz, tahminler yapıyoruz, düşüncelerimizi paylaşıyoruz. Analiz dediğim de burada adam diyor ki analiz analiz tutmaz. Sanki gören de ben burada yani şey çiziyorum. Gören de şey sanacak. Yani geometriden açı hesaplıyorum sanacak. Benim analiz dediğim analiz değil ki. Burada 200 günlük bir ortalamadan bahsediyorum ben sadece. Bu 200 günlük ortalamada nedir? Tamamen istatistiğe dayanıyor. Yani geçmişteki 200 günün ortalama değerini alıyor. Yani bu kadar. Başka bir şey değil yani bu. Bu analiz Tamam, bu bir analizdir fakat yani sen bunu sanki böyle işte kağıtlarda hesaplamalar yapıyoruz da oradan çizim yapıyoruz, açıyı hesaplıyoruz, oradan şöyle böyle analiz, yani böyle bir analiz değil bu. Bunu al sen de aç, grafiğini aç. Adam öyle bir söylüyor ki hocam işte analiz yapıyorsun ama analiz tutmuyor ki falan diyor bana. Benim yaptığım analiz Allah aşkına burada 200 günlük hareketli ortalamayı açmışım senin karşına, yani buna mı analiz diyorsun yani lütfen. Her neyse. Şimdi Justin Sun'dan bahsettim. Bu kadar BTC aldı. CZ Binance, Binance'ın CEO'su dedi ki işte satmanız işimize geliyor bizim. Komisyondan para kazanıyoruz biz. Fakat yani zengin olmak istiyorsanız satmayın arkadaşım. Hodl dedi. Kripto para zengin olmak istiyorsanız satmayın. Yani işin mantığı bu dedi. Adam borsa sahibi, yani borsanın CEO'su bu adam. Bu adam bile satmayın diyor. Yani bu adam alım satımdan şirketinin gelir kazandığı bir adam satmayın diyor yani açık açık. Her neyse, mesela Michael Saylor. Michael Saylor kim derseniz de o da hani böyle duyuyorsunuzdur orada burada. İşte bu MicroStrategy şu kadar Bitcoin aldı, bu kadar Bitcoin aldı falan filan diye. Onların da yaklaşık şu anda 90 küsür bin, 92 bin olması lazım bir Bitcoin'i var. Yani 92 bin Bitcoin dediği baktığın zaman çok büyük paralar arkadaşlar. İşte bu Michael Saylor MicroStrategy'nin kurucusu dedi ki ben dedi satmıyorum. Bu düşüşte niye satayım dedim ki bu adam da bu arada satabilir arkadaşlar. Neden satabilir? Çünkü bu adamın Bitcoin'lerinin ortalama değeri, yani 92 bin Bitcoin'i var ya bu adamın. Bir Bitcoin'i 24 bin dolara tekabül ediyor bu adamın. Ortalaması 24 bin dolar. Yani bu adam hala şu anda deli dehşet kârda. Bu adam bir satsa çok büyük kâr edecek. Fakat adam diyor ki satmayacağım ben diyor. Satmıyorum diyor. Yani bu adam bile satmıyorsa Allah aşkına siz niye satıyorsunuz? Adam 24 bin dolardan almış. Zararı bile yok herifin. Çok büyük karı var ve korkup satmıyor herif. Sen şurada gelmişsin. Hadi tamam 100 bin liralarla oynayan çok fazla arkadaş var. Adam bana gelmiş atıyor Instagram'dan bakiyesini atıyor işte gösteriyor falan. Çok büyük paralar yani gerçekten benim cüzdanımdan çok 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 büyük paralar gördüm arkadaşlar. Kaç sıfır olduğunu tahmin edemezsiniz. Her neyse. Böyle adamlar var. Onlara lafım yok fakat onlar zaten satmıyor. Yani o adam niye satsın? O zararı niye kabul etsin? Ama küçük parayla oynayan işte böyle nasıl küçük para? Yani şimdi ben bazı paraya da küçük para demeyeyim. Bu paraya küçük para diyorum. Adam kendini böyle bana küçük parayla oynuyor diyormuş gibi hakaret gibi algılıyorlar. O yüzden pek paralardan konuşmayacağım. Fakat yani anlatmak istediğimi anladınız. Mesela Elon Musk da tweet attı. Yani Elon Musk'cığım sen de piyasanın içine ettin. Ya bu düşüşün sebebi sensin. Bu fitilini sen yaktın bu işin. Geliyorsun şimdi diyorsun ki bizim Tesla'nın elleri elmastandır falan filan gibi açıklama yapıyorsun. Yani bu ellerin elmas olması da ne demek onu da söyleyeyim. Yani demek ki düşüşte satmayacaklarını söylüyorlar. İşte güvendikleri için düşüşlerde satmayacaklarını söyledikleri bir tabir bu da.
Şimdi dedim ben arkadaşlar, arka planda çok büyük entrikalar dönüyor. Yani bu düşürüyorlar bu Bitcoin'i. Düşürünce de sen satıyorsun bunu. Sen bir mal satıyorsun, iki mal satıyorsun. Senin gibi 1000 tane adam bir mal iki mal satıyor. Bir tane adam geliyor bak, sadece parası olan bir tane adam. O bütün küçük malların hepsini beraber böyle torbanın içine doldurup sırtına atıp gidiyor abi. Bir daha da o malları göremiyorsun. Al mesela 32 binden sattın o malı. Bir daha da o malı göremedin yani. Şimdi bir görür müsün bu arada? Düşebilir yani. 24 bin dolara düşebilir diyorum ben. Ama nasıl düşebileceğini birazdan söyleyeceğim. Bir de benim çok anlattığım şu kurbağa hikayesi vardı. Bilenler bilir, eski videolarımı izleyenler, kurbağa hikayemiz bizim. Böyle bir kurbağamız var, bir de kazanımız var. Bu kurbağayı alıyorlar, kaynar suya atıyorlar. Bu kurbağa canavarıyla dışarı çıkıyor. Şimdi sen bu kurbağayı ama bir de geliyorlar bu kurbağayı, bu kazanı yavaş yavaş kaynatıyorlar. Bak şimdi öyle bir şey de olabilir. Bu kazanı yavaş, şu an kurbağayı attılar içeri. Yani kurbağa burada biziz. Ben de kurbağayım arkadaşlar. Bakın ben de bir kurbağayım şu anda. Kazanı yavaş yavaş, şu an bu kazanın içindeki su soğuk. Kurbağa da güzel güzel yüzüyor içinde. Hiçbir sorun yok. Fakat kazanı yavaş yavaş ısıtmaya başlıyorlar şu anda. Bak şimdi kurbağa burada geldi, atladı bu kazana, tamam mı? Soğuk su. Hafiften ısıtıyorlar şimdi. Bak, baktığın zaman ısıta ısıta bizi pişirebilirler. Fakat ben bu kazanın içinde dayandığım kadar dayanırım arkadaşlar. Kurbağa mantığı bu yani. Sen bu kazanın içinde duracaksın. Öldürürlerse öldürürler. Yani duracaksın artık, bu kazanın içinde yüzüyorsun sen. Isıttıkları kadar ısıtabilirler. Yani bu kurbağayı işte dediğim gibi hikayenin mantığı da şu. Yeni dinleyenler için konuşuyorum şu anda. Kurbağayı kaynar kazana atıyorlar. Direkt çıkıyor. Soğuk sulu kazana atıyorlar. Ondan sonra yavaş yavaş kaynatmaya başlıyorlar. Kurbağa içeriden çıkmıyor. Pişerek ölüyor. Mantık bu. Hikayemizdeki. Her neyse. Şimdi ben neden bahsedecektim ben? Bir şeyden bahsedecektim. Bu 24 bin dolar falan demiştim ya önceki videomda. Onu soran da vardı bana Instagram'dan. Özelden sormuş, hocam neye göre 24 bin dolara dediniz falan filan gibisinden. Öyle sorular geldi. Bakın arkadaşlar, ben şu anda hiçbir böyle büyük analizler yapmıyorum. Farkındaysanız onu bunu açıp analiz yapmıyorum. Çünkü yani şuradan RSI'yi açıyorum. Abi boğa uyuşmazlığı var RSI'de. RSI'de boğa uyuşmazlığı olmasına rağmen bakın şurada bir boğa uyuşmazlığı vardı. Şu an şuralarda falan olması lazım. Yani bir yükseliş gelmiyor, bir şey gelmiyor. Yani burada analiz gerçekten de tutmuyor. Ama burada benim tuttuğunu düşündüğüm analiz, tek analiz hala da tutuyor. Yani 100 günlük ortalamayı kırdık. Ben dedim ki kırarsak sıkıntıdır. Kırdık, 200 günlüğe attı. Şimdi 200 günlüğe tutunmaya çalışıyor. Kırarsa neye atacak? Yani şimdi komik olacak fakat böyle 100, 200, 300 diye gidiyoruz ama öyle arkadaşlar. Yani şu an istatistikten bahsediyoruz. Alın şimdi buraya 300 yazayım ben size. Tamam mı? Buraya bir 300 yazayım. Şunun da hatta bir kalınlaştıralım, şunu da böyle güzel görelim. 300 yazalım. Al. Bak mesela 300 yazdık. 300'e iğne atıp döndü. Şimdi sen bu analizi beğenmiyorsan ben sana ne söyleyeyim? Yani beğenmiyorsan beğenme kardeşim. Ben ne yapabilirim ki sana? Buraya da 400 yazıyorum. Al bakalım. 400 yazıyorum.
Şimdi 400 yazıyorum. 200'den sonra 400. Burası neye geliyor? 24.000'e denk geliyor değil mi? Benim 24.000 demem işte buydu. Yani buydu. Şunun altında mum kapanışı benim kendi düşüncem. Bak zaten buradan nasıl böyle düşündüğümü açıklayayım size. Bak ben bunu söylediğimde <clears throat> yani 24.000'e altında iki tane mum kapanışı bizi 24.000'e atar demiştim. Yani altında mum kapatmasına gerek kalmadan 300 günlük ortalamaya iğne attırdı. Yani bunun altında iki tane mum kapanışının bizi nerelere götüreceğini tahmin etmek çok da zor değil. Fakat bunun altında iki tane mum kapanışı gelecek diye de bir düşüş olacak gibi de bir anlam çıkarmayalım. Ya ben bunlara neden bakıyorum arkadaşlar? Bakın yani bunları geçmiş zamanda açın bakın. Şimdi buralar gözünüzde karışık gelebilir fakat yani açıp bakarsak eğer şuralardan bakalım mesela bak. Şu kırmızı olan 200 günlük ortalama. Bak bu kırmızı olan 200 günlük ortalamayı atıyor altına kendini. Ondan sonra şu 400'de tıkanıyor. Bak mesela burada 200 günlüğün altına atmış kendini. Sonra 300 günlüğün de altına atmış. Bak 400 burada destek olarak çalışmış. 400'den tutmuşlar bunları. Yani şimdi böyle bakmak çok size mantıklı gelmeyebilir. Anlayabiliyorum. Yani bunlar sonuçta analiz gibi geliyor size. Fakat bu bir analizden bile sayılmaz arkadaşlar. Burada açtığım alt tarafı 200 günlük, 300 günlük, 400 günlük ortalama. Yani bu ortalama dediğim ne? Fiyatların ortalamasının olduğu bir grafik bu. Yani şu an bir analizden bile bahsetmiyorum. İstatistik bu ya. Mantık olarak bunlardan bahsediyorum. Ben bunları takip ediyorum şu anda. Analizin tutmadığına kesinlikle katılıyorum. Bakın kesinlikle size katılıyorum yani. Analiz manaliz tutmuyor diyen arkadaşlara kesinlikle katılıyorum. Fakat yani şu hareketli ortalamalarda lütfen bakın ya. Gerçekten bakın. Yani buna bakmıyorsak neye bakacağız abi? Bu kadar da boş vermeyelim. Yani bu kadar da boş vermeyelim gerçekten. <clears throat> Söyleyeceklerim bu kadardı arkadaşlar. Ya umarım söylediklerimi anlatabilmişimdir, size geçirebilmişimdir. Kendi fikirlerimi anlattım. Yani gerçekten arka planda yapılan entrikaları biz kendi kafamızdan, oturduğumuz yerden, işte evimizden anlayamayız arkadaşlar. Adamlar çok büyük paralarla oynuyorlar. Gerçekten biz anlayamayız. Ellerinde büyük güçler var yani. Şimdi şunu da söyleyeyim videonun sonunda. Aslında başında söyleyecektim fakat heyecanla unuttum. Bu videonun altında görüyorum dolandırıcılar türedi arkadaşlar. İşte yorumların altına yazıyorlar ki işte WhatsApp'tan, Telegram'dan bize ulaşabilirsiniz. Size destek vereceğiz. Geçen de bir adam yazmış ki işte onun altına yok kardeşim istemiyorum senin desteğini gibisinden bir şey yazmış. Adam ona inanmış yani. Ona bir de cevap vermiş. O tabii ki de ben değilim arkadaşlar. Yani öyle şeyler sizden istemem asla. Bunu bilelim. Kanalımın şeyini kullanıyor, resmini kullanıyorlar, adını kullanıyorlar. Bunları bilelim. Bir de son olarak bunu söyleyeyim. Kapatacağım videoyu lütfen. Yani 10.000 20.000 arası kişi izliyor videolarımızı. Çok güzel bir kitleye ulaştık. Demek ki söylediklerimi en azından beğendiğinizi anlayabiliyorum bundan. Fakat abone olmayan bir sürü kullanıcı var. Adam her videomu izliyor. Sonuna kadar izliyor hatta. Fakat abone olmuyor. Abone olun yani. <laughs> Güzel olur. Hatta bizi Telegram'dan, Instagram'dan, Twitter'dan da takip edebilirsiniz.
Hepinizi seviyorum. Kendinize iyi bakın arkadaşlar. Bol kazançlar, iyi günler.